Merhaba değerli arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. İşçi sağlığı güvenliği eğitimlerine kayıt olan arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Eğitim ve öğretim süreciyle ilgili Anadolu Üniversitesi açıklamalarını yaptı. Şurada öncelikle şunu söyleyeyim. Sınav olmayacak değerli arkadaşlarım. Derslere katılıp başarılı olanlara sertifikaları verilecek. Aynı zamanda da bu sertifikalar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na da bildirilecek değerli arkadaşlarım. İşveren ve işveren vekili için İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri e-Sertifika programında eğitim öğretim dönemi 6 haftadan oluşmaktadır. Programa kayıt yaptıran öğrencilerimize ANADOLUSEM öğrenme yöntem sistemi üzerinden 6 hafta süreyle uzaktan öğretim yöntemine göre hazırlanmış ders materyalleri sunulacak ve alanında uzman öğretim üyelerinin katılımıyla canlı ders oturumları düzenlenecektir. Canlı ders günleri ve saatlerini içeren takvim ile derslere erişim bilgileri kayıtlı öğrencilerimize 21 Mart 2025 tarihinde SMS ve e-posta yoluyla da bildirilecektir. Yani 21 Mart'ta başlayacak değerli arkadaşlarım. Bu 21 Mart'ta da bildirecekler bize SMS'le programları. Onun için takip etmemiz gerekiyor. Programın sonunda sınav yapılmayacak. İkinci bir değişiklikte programın sonunda sınav yapılmayacak. Daha önceki bilgilendirmelerde sınav yapılacaktı. Sınav yapılmayacak olup sertifika programını tamamlayan öğrencilerimize iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesine ilişkin işveren veya işveren vekili eğitimi tamamlama belgesi düzenlenecektir. Tamamlama belgeleri basılı olarak hazırlanarak akademik takvimde belirtilen tarihte öğrencilerimize kayıt olurken belirttikleri posta adreslerine kargoyla gönderilecektir. Ayrıca tamamlama belgesi değerli arkadaşlarım, eğitim programını tamamlayan katılımcılar iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütümüne ilişkin işveren veya işveren vekili eğitimi tamamlama belgelerini almaya hak kazanacaktır. Programı tamamlayan öğrencilerimiz bilgileri ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na da bildirilecektir. Burası önemli çünkü belge eğer buraya bildirilmediği takdirde İSG Katip'ten giriş yapamıyorduk değerli arkadaşlarım. İSG iş sağlığı güvenliği hizmetlerini üstlenmek isteyen ve sınavı kazanan işveren ve işveren vekilleri İSG katip sistemine, buraya biliyorsunuz E-Devlet'le girebiliyoruz. Sistemini internet üzerinden elektron olarak kendi kayıtlarını yaptırmaları halinde iş sağlığı ve güvenliği hizmetleri kendileri yürütebileceklerdir değerli arkadaşlarım.
İş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yürütebilen işverenler aynı il sınırları içerisinde olmak kaydıyla, yani aynı il sınırları içerisinde birden fazla iş yerlerine ait az tehlikeli iş yerlerinde, 50'den az çalışan olan iş yerlerinde iş sağlığı güvenliği hizmetlerini verebilecekler. İşveren vekilleri ise sadece tam zamanlı çalıştıkları iş yerlerindeki iş sağlığı güvenliği hizmetini verebileceklerdir. Bunu da buradan bildirmek istedim değerli arkadaşlarım. Bu eğitim süreciyle ilgili, iş sağlığı güvenliği ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Beğenmenizi, abone olmanızı istirham ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.